Ons altın dar bantta sıkıştı. Her ne kadar aşıya yönelik olumlu haberler gelse de piyasa şu an Avrupa ve A B D'de artan vaka sayılarına kayıtsız kalamıyor. Dolayısıyla ons altın aşı haberiyle bin dokuz yüz elli bir dolar seviyesinden sert bir şekilde geri çekilse de salgının yarattığı hasar belirsizlik ve risk unsurlarını tetikliyor. Bu da ons altını bin sekiz yüz kırk beş dolar üzerinde tutuyor. Ons altın yatırımcıları bin sekiz yüz kırk beş dolar desteği aşağı yönde kırılırsa stop loss çalıştırmak kaydıyla kısa pozisyonlar denenebilir. bin dokuz yüz dolar üzerindeki seyirlerin güçlenmesi halinde ise kısa pozisyonlar sonlandırılarak uzun pozisyonlar denenebilir. Gram altın için ise aşağı yönlü eğilimin ilk etapta dört yüz elli üç T L seviyesine doğru sürmesini bekliyorum. Dolar T L'de yaşanan sert değer kaybı gram altını aşağı itiyor. on dokuz Kasım Merkez Bankası Para Politikası toplantısında faizlerin piyasa beklentisine uyumlu bir şekilde artırılması halinde dolar T L'deki düşüşler hızlanabilir. Bu noktada önümüzdeki günlerde gram altında dört yüz kırk dört yüz otuz T L bandına doğru aşağı yönlü eğilim oluşabilir. Alım için kararsız kalan yatırımcıların on dokuz Kasım faiz kararını beklemeleri iyi olabilir.